Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Ling oynayacağım. Bakalım trio girdik. Rakip de güzel pikledi. Bizim takım da güzel pikledi. Gayet kaliteli bir maç geçeceğini düşünüyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Uzun zamandır da Ling oynamıyordum. <clears throat> Uzun zamandır da Ling oynamıyordum. Bakalım neler yapabileceğiz dediğim gibi. Belki elimiz paslanmıştır ki normal. <laughs> Bayağıdır oynamıyorum. Bir 15 gün oldu herhalde adam akıllı oynamayalım. Şimdi Blue'dan başlıyoruz. Yengeç, pardon, Akdeniz bu taraftan çıkıyor. Akdeniz fight'ı atabiliriz. Lolita geliyor. Umarım çarpımı kullandırmaz. Geldi. Küçüğü çalmasına izin vermeyeceğim. Taktiksel oyunlar bunlar. Güzel. Bu da geldi. Gerek yok çarpa. Mükemmel. Fight kill düşürür müyüz? Güzel. Şöyle devam edeyim. Lolita'ya dönelim. O da flash'ını attı. Kill düştü mü? Güzel. Tigreal kesti. Çarp atmadan da aldığım şeyi red'ine doğru zorlayabilirim. Benim red'i çünkü çökmüş <laughs> rakip jungle. Sıkıntı olmasın. Sadece bunu alıp gideceğim. Beni bırakın. Görüş lazım bir de. Teşekkürler. Onu şöyle alsam olur galiba. Lan düz vuruşla aldı. <laughs> Neyse okey, problem yok. Lolita'yı keselim ama ya Lolita'nın canı bayağı az. Benim bir de red buff olduğu için oynarım. Yakalayamadık, kesemedik. Alt ormandan bir 4 seviye olayım. Ondan sonra duruma göre hareket ederiz. Bu arada Popol kupa direkt umutsuzluğa gidiyor. Ayakkabı ayakkabı almıyor. Arkadaşlar bu arada beni desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Popol'a bak, like atabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Kanalımı geliştirmek için bunlara ihtiyacım var. O yüzden hoşunuza gidiyorsa yaparsanız çok sevinirim. Güzel, bu arada Blue Buff çaldım. Ama nedense farmım bir tık düşük kaldı ya. Bu alt ormanı çaldı diye mi oldu? Ben redini falan da çaldım. Ha tamam. O da benimkini aldı, unuttum ben. Ondan eşit seviyedeyiz. Okey, çok büyük problem değil.
Yengeci mengeci de düz vuruşla yeni çaldırdım. Biraz da oradan sıkıntı yaşadık.
死んでもらう。天才は孤独だ。
Geldim. İş var mı? Yok. Şöyle bir şeyler deneyelim. Dodge'larız. Güzel. Lolita flash yok.
死んでもらう。死んでもらう。
Kesemem sanırım ya. Yengeci alayım ben. Sanırım çalamaz. 2 oldu. Lan bir de beni kesti. Çok bad luck. 2 oldu. Spell'ime kıyamıyorum. Atmak istemiyorum. Rakibin üzerinde kullanmak istiyorum. Veya Turtle Buff'ta ikinci yengecim çalındı. Çok sinir bozucu. Neyse olur böyle şeyler. En azından Turtle alalım. Cecilion gel yardım et.
死んでもらう。
Lan yardım edin. Ben bunu alamam 30 saatte.
さあ、どれが本物だ？
Bir de Yin gelirse hiç alamam. Gelmiyor galiba. Anlamadı. Güzel. Süper. <laughs> Aldım ama can çekişerek aldım.
死んでもらう。
Glue'yu ringe aldı Yin. Kesemez sanırım Glue'yu. Ya Yin videosu çekmek istiyorum. Ya lane'de ya jungle'da. Birkaç gündür zaten söylüyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Kahramanla klasikte maçım olmadığı için aldırmıyor oyun bana. Ben de bu duruma gıcık oldum. Klasikte oynamıyorum. Öyle ortada kaldım. <laughs> Kahramanı aldırmıyor. Oynayabilirim ben. Kendime güveniyorum aslında. Çok güzel tuttu.
死んでもらう。
Güle güle. Buraya doğru gelebilirler.
というのは暗殺者の逆だ。
Aşağı kaçacağım bu arada.
一撃必殺。
Bu Sun'la Yin var rakipte. Bir de Popol Kupa var. Zırh botu mükemmel olacaktır maça. Zırh botu tercih edeceğim. Beatrix'i kurtarabilir miyim diye bir gidiyordum ama öldü bile, yapacak bir şey yok oraya.
Geldim. Klon uyumuş. Sun bu arada jungle'da bayağı güçlü. Videosunu çekmedim ama gerçekten güçlü bir kahraman.
でもらう。
Bu da çalındı. Rakip bana kışkırtma çekiyor.
最後の任という のは反則。
Vallahi rakip bana kışkırtma çekiyor. <laughs> Lan bu ne böyle? Her şeyim çalınıyor. Ama böyle son vuruş alıyor gidiyor. Hep öyle ha. Son vuruş alıyor gidiyor. 4 oldu galiba.
死んでもらう。静寂勝破。死んでもらう。
Yeter lan. Gelin buraya. Adam olun, böyle keseriz işte. <laughs> Yiyin. Almasın kafese, biraz uzaklaşayım.
死んでもらう。死んでもらう。
Çok değişik bir maç ya. Neyse ki en son tilt olacak adamlardan biriyim herhalde bu oyunda.
死んでもらう。
<laughs> Kolay kolay tilt olmuyorum ama niye çalındı lan? Canım acıdı. Hepsin 3 tane yengeç mi? 2 tane yengeç mi ne gitti? Akdeniz gitti. Küçük ormanlar gidiyor. Hedef ben miyim ya? Çarpı kullanacağım bundan sonra artık. Ben çarpı rakibi atmayı seviyorum. Fight'tayken. Kuleyi açarız galiba.
さあ、どれが本物だ？
Bütün aksiliklere rağmen <laughs> yaşıyoruz, fightlıyoruz. Bu arada her gün saat 8'de DLive'da yayındayım. Müsait olursanız ve vakit geçirmek isterseniz hepinizi beklerim. Açıklama kısmında yazıyor zaten kanal adı falan filan. Gelmek isterseniz hepinizi beklerim dediğim gibi.
静寂勝破。死んでもらう。
Şuna bak, kaç tane vurdu birbirimize.
避けられない。
Şunu alayım en azından.
耐えるしかない。
Onu da Popolo aldı. <laughs> Harbi kışkırtma yiyorum. Orman kışkırtması. Bütün ormanlarım gidiyor. Bunu vermeyeceğim. Hayır. Bunu alacağım. Bu buff'ı alacağım. Lolita beni bırak.
死んでもらう。
Güzel. Bunu aldım. Bunu alamazsınız.
天才は孤独だ。
Bizimki arada kaldı. Şöyle bir güzel. Daha rüzgar. Lolita'ya bak. Ulti açmış kenardan direkt. Hiç hissetmedim.
情を捨て、剣を取る。死んでもらう。
死んでもらう。死んでもらう。
Erken Lord yapabiliriz aslında. Neden olmasın? Deneyebiliriz.
私が得るべきものはいずれ手に入る。
Yine oynayalım. Tamam, ringi aldı. Ne haber yin? Ne haber yin? <laughs> Güzel. Lan! Kılıç dansı yapacağım diye ve yürüyeceğim diye yanlışlıkla Lolita'nın şeyine girdim. Alanına girdim. Hayat hüzün ve keder dolu. Keser mi acaba bizimki Popol kupayı? Hadi ık. Ha gayret. Ha gayret. La keseme. Aa, kesti. Öldü ama bizimki de.
分身の術。
Gerçekten şanssız bir maç geçiriyorum açıkçası.
さあ、どれが本物だ？
Geldim geldim geldim.
神にも悪魔にも容赦。
Keselim. Buff'ımı alayım. Gel buraya. Gel lan buraya sen de.
死んでも
Dünyanın en sinirli lingiyle baş başasın.
死んでも
Sen de gel. Kılıç dansı. Hurra. Hadi bir lord yapalım. Çarpım yok. Ya ona göre <laughs> hazırlanın. Ya da çarp süresini bekleyin. Keyfiniz bilir. Söyleyeyim size de. Bekliyor Beatrix. Bak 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 bak. Slow yedim. Sizi gidi sizi.
死んでも
Tamam. Lolita'yı kestik. Süper kill bir de bana kaldı. O Blue'yu alalım o zaman. Madem tuttun o kadar alayım. Tamam. Ne haber? Oy. Yaptık ha şovumuzu. Gider ayak yaptık yine kestik elemanı.
死んでもらう。死んでもらう。死んでもらう。神にも悪魔にも
Güzel, Lord'la beraber içeri girebiliriz. Maçın biteceğini düşünmüyorum ama en azından şey yaparız. En azından ana kule açarsak mükemmel olur. Yine zaten split'te ilk önce mid'i bir açayım. Binadan sesler geliyor da size yansıyor mu bilmiyorum. Lolita'nın flash ultisi yok. Gayet iyi.
まさか。
静寂勝破。
Aa, ringi aldı. Öldüm galiba. <laughs> İnfaz varmış bir de. Olsun olsun, benim için çok büyük bir problem değil. Durumum gayet iyi. Ana kule açtık. 2 tane kill aldık. Ben bu yolda düştüm. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Güzel. Bir diğer Lord'la sanırım maçı bitiririz biz.
一撃必殺。
Güzel. Popol kupayı kesti bizim Beatrix.
一撃必殺。愉快。まさか。避けられなければ耐えるしかない。死んでもらう。
Bizimkini kafese aldı. Yetişmeye çalışacağım da. Aa, bizimki kafeste kesti. Harika. Burada da şey var. Logi var. Güzel. Şöyle oynasam. Bırak beni. Bıraksaydın. Mutlu mutlu yaşamak istiyordum. Enerji hesapladığımdan çok gitti ya. Az gider diye planlıyordum. Kılıç dansı yapıp kesmeyi düşünmüyordum. Dansı yapıp gidecektim ben. <laughs> Ama her şey planlandığı gibi olmadı. Neyse ki çok büyük bir problemde değiliz. Bufflarımı alıp sonrasında Lord için bir hazırlık yaparız derken Lord yapıyorlar bizimkiler. Lan çalın onu hadi be. Çalamadılar. Geliyorum, en azından hepsini keselim. Worth bir fight olsun. Loi'yi de kessek 10 numara olur. Yok, kesemeyeceğim.
死んでもらう。死んでもらう。
Lord'u temizleyelim. Kötü oldu ya. Ölmeseydim erkenden biterdi. Bu da şey olsun. Nazar boncuğu.
どれが本物だ？
Bu arada her lingi aldığım maçta en az 30 dakika oynuyoruz. <laughs> Ne zaman ling alsam 30 dakika oynuyorum.
死んでもらう。
Güzel, Lord etkisi bitti. Minyonları zaten Silon falan var.
私が得 るべきものはいずれ手に入る。
Keseriz.
情を捨て、剣を取る。まさか。
Aslında oynarız oraya doğru. Geldim yine.
天才は言葉。
Güzel, problem değil.
静寂勝破。死んでも
Bu nereden çıktı?
あと。
Tüh. Item değiştirdim de şöyle bir sorun var. Gold'um yeterli değil. Item'ı satsam da Zhonya için yeterli gold'um yoktu. Lord'a kadar uzayacak bu maç. Lord'a kadar böyle bomboş fight atacağız. <laughs> Yani bitmeyecek. En fazla, çok pardon, en fazla ana kule alabiliriz. Ama maçın biteceğini falan hiç düşünmüyorum ben. Ringi aldı yeni bizimkini.
どんなことでも私は 止められない。
Yim bayağı güzel olmuş bu arada, değişti ya. Gayet iyi oynanabilir. İş yapabilen bir kahraman olmuş. Beğendim açıkçası.
死んでもらう。死んでもらう。
Güzel, item da bitti.
一撃必殺。死んでもらう。最後の任務というのは暗殺者の禁句だ。死んでもらう。
Şimdi Lord'la beraber Lord fight'ı atarız. Ondan sonra bitirmeye doğru gideriz. Bir etrafın güvenliğini alalım. Ha, burada bu var mesela. Aslında çok da zorlamasak iyi olur. Lord'u alsak mükemmel olacaktır.
一撃必殺。死んでもらう。
Bu çentikten önce atarsak alıyor muyuz diyecektim tam da. Böyle yakma şeyi vardı.
死んでもらう。
<clears throat> Önceki mantıkta yakma boşluğu vardı. Yani belli bir hasar yazdığı hasardan daha fazla vuruyordu. Bu çentik muhabbetinde de geçerli mi diye denemek istedim. <clears throat> Keşke Silyon düşmeseydi, problem olacak. Gardiyan miğferi alayım. Biraz canım artar. Bakın böyle late game'de item değiştirmenin bayağı bir hayati önemi var.
一撃必殺。愉快。
O yüzden mutlaka yapın.
静寂勝破。
私が得るべきものはいずれ手に入る。
Yok, orada bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Bizimkilerin ölmesi kötü oldu. Bir Lord da almamız zor. Çünkü o Lord çok zor ölür. Geliyorum içeri doğru. Şu yeni kesmeye çalışacağım. Tamam. Güzel. Popo'nun ultisi yok.
静寂勝破。
Tamam. Çıkalım.
情を捨て
Blue'ya doğru gitmek istiyorum. Ölme Blue sen de. Çalıyormuş gibi yapayım da biraz korksun. Tamam. Ölümsüzlüğü alacağım. Döndü. Zhonya içinde biraz gold biriktirsem mükemmel olur. Oyun yaparız en azından. Geldim. Mid'de bir fight var gibi.
まさか。情を
Lol'te yalnız yakalamışlar. Keseriz. Güzel bir yere gidemezsin. Bitirici fight atabiliriz veya Lord'u bekleyebiliriz. Aa, bu da çok açıkta mesela. Güzel, flash'ı yok.
死んでもらう。避けられなければ
Önde oynuyorum çünkü Zhonya'm var. Ölümsüzlüğüm var. Şuradan az can doldurayım.
死んでもらう。
Sanırım Lord'la bitireceğiz biz bu maçı. Ki alabilirsek. Lord'u rakibe verirsek ya defleriz ya da kesin kaybederiz.
どれが本物？
Deflesek bile maçımız bayağı sıkıntıya girer. O yüzden çaldırmıyoruz.
死んでもらう。死んでもらう。死んでもらう。
Rakipte Loi var. Işınlanabilirler her an bir yerden. Güzel. Geldim, geldim, geldim.
静寂勝破。まさか。
Ölümsüzlüğüm boşa gitmesin.
最後の運というのは
Base atıp geleyim. Şu Lord sonrası ölmeyin lütfen. Güzel, harikasın. Bitireceğiz şimdi maçı. Ölmeyin. Bitirmeye doğru gideceğiz.
一撃必殺。愉快だ。死んでもらう。まさか。まさか。
Güzel, tam anında yakaladık.
死んでもらう。
Bitti galiba, aynen. Arkadaşlar bu da böyle değişik bir maçtı. Early game'de bayağı ormanım çalındı. Biraz da benim hatamdı. Ama eğlendiğim ve güzel, hoş geçen bir maç olduğunu düşünüyorum. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.